Bölgemizdeki en büyük depremdi. Tabii ilk deprem yaşanır yaşanmaz yönetim kurulumuzla istişare ettik neler yapabiliriz diye. Çünkü ilaç bu noktada önemli bir husus. Ayrıca hızlı karar verilmesi gereken bir durumdu. Biz bölgeyle istişare ettik. Aslında önce Malatya ile görüştük. Malatya Eczacı Odamızda. Niyetimiz oydu. Hemen Sayın Valimizle görüştük. Çünkü bunlar biliyorsunuz kontrollü yapılması gereken işler, destekler. Sayın Valimize bu konuda tabii müteşekkiriz. Gereken desteği vereceğini söyledi. Bize bir çadır temin edildi. Götüreceğimiz malzemeler için de bir araç. Biz önce ekip olarak 5 arkadaş yola çıktık. Kamp becerisi olan, zor şartlara dayanabilecek, gerekirse açık havada uyuyabilecek 5 arkadaş Malatya'ya doğru yola çıktık. Ancak biz Malatya'ya vardığımızda gelen haber Adıyaman'ın daha sıkıntılı olduğu yönündeydi. Orada bir sahra eczanesi kurulumuna da başlanmıştı Malatya'da. Biz de rotamızı Adıyaman'a çevirdik. Çok zorlu bir yolculuktu. 1 saat 10 dakikalık bir yolu 3,5 saatte gidebildik. Adıyaman'a vardığımızda tabii kelimelerle bunu tarif etmek çok güç. Kelimenin tam manasıyla bir yıkım gördük. Her tarafta kurtarma çalışmaları, elektrik problem, yıkıntılar, yanan ateşler, ısınmaya çalışan insanlar. Sabaha karşı kadar Batman Eczacı Odamız da yetişti. Oradaki hastanemize serum falan götürmüştük. Yarım tıra yakın serum ve suyu oraya indirdikten sonra insani yardım malzemelerini bu arkadaşlarla sabaha kadar dağıttık insanlara. Sonra hemen valiliğe geçerek uygun nokta tespitinde bulunduk ve Eğriçay olarak, ki biz bile ismini inanın 6. gün biz Eğriçayır zannediyorduk. Yani bulunduğumuz yerden ayrılmayınca bir tabelaya bakmak bile inanın aklımıza gelmedi o an. Eğriçay isimli mevkide sabah şöyle bir saat falan bir istirahat ettikten sonra hemen bir sahra çadırı kurduk. Orada UMKE ekibi de vardı, bir sahra hastanesi. Erzurum'a da haber verdik. Diğer bölgelerden de tabii yardımlar gelmeye başladı. Biz 7 ilden müteşekkil bir odayız. Gruplar halinde arkadaşlar gelmeye başladı. Bunun sebebi de şuydu. Biz ilk anda ihtiyaç olabilecek şeyler almıştık yanımıza. Ama asıl yardım malzemelerini diğer arkadaşlarımız saatler aralıklarla getirdi. Çünkü inanın biz orada neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Ciddi bir yıkım vardı. Orada hemen bir çalışma yaptık tabii. Bu vesileyle şunu da öğrendik gider gitmez. Adıyaman Eczacı Odası Başkanımız Kemal abimizi de kaybettiğimizi öğrendik. Adıyaman milletvekilimizle beraber akrabasıydı. Bütün ailesi maalesef enkaz altında kalarak can vermişti. Mekanı cennet olsun, hepimizin başı sağ olsun. Genel sekreterimize, yönetim kurulu üyelerine ulaştık. Merak etmeyin kardeşleriniz burada dedik. Hemen eczaneyi kurduk. Tabii ilk anda çok zorlandık çünkü dolap yok, raf yok.
Askerler burada bize ciddi manada yardımcı oldu. Tunceli'nin özel eğitimli birlikleri oradaydı. Onlar hemen bize yardımcı oldu. Bize de bir çadır verdiler. İlginçtir, biz o çadırı da kullanmadık ilk birkaç gün. Onu depo haline getirdik. Çünkü ciddi miktarda ilaç ve sıhhi malzeme vardı. Açık havada bırakma riskini göze alamazdık. Türk Eczacıları Birliği'ne bilgi verdik tabii yoldayken. Yine Sağlık Bakanlığı dolayısıyla Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu'na da bilgi verdik orada olduğumuzun bilgisini. Koordinatörlere, oradakilere, yani bir enforme etmek için orada olduğumuz bilinsin diye. Çünkü ilaç ciddi bir iş. Sosyal medya hesaplarından falan duyurdu arkadaşlar. Tabii biz oradaydık, arkadaşlar gelmeye başladılar. Zor bir süreçti ama belli bir noktadan sonra inanın iyi ki gitmişiz dedik. Çünkü biz sadece ilaç götürmedik oraya, su götürdük, gıda götürdük, battaniye götürdük, medikal malzeme. Hem hanım kardeşlerimiz hem çocuklar için ihtiyaç duyabilecekleri hijyen ürünleri, mamalar. Hatta şöyle söyleyeyim, yanılmıyorsam 4. ya da 5. gün bölgemizden o kadar yardım yağdı ki Besni ve Gölbaşı ilçelerinde çok ciddi yıkım vardı. Birer aracı da oraya gönderdik. Kahramanmaraş'a gönderdik. Orada da kuruluma destek olmak için. Bu sırada tabii şu bilgiyi de vermek istiyorum. Biz bölgeye yakın olduğumuz için yola çıkan ekiplerden biriydik. Aslında Türk Eczacıları Birliği'nin bununla ilgili kurumsal bir hafızası var, bağlı bulunduğumuz. Yani bizim mobil eczanelerimiz var. Ancak takdir edersiniz ki 10 ili etkileyen bir afetten bahsediyoruz.
Evet.
O anda yani bu tefrişat meselesi, onu hazırlamanız lazım. Onlar da kendileri oradan çadır falan temin ettiler. Tırları, malzemeleri, eczacıları hemen yola çıkardılar. Tabii zamanla bir koordinasyon da kuruldu. Kimin nerede olduğu, görev değişimini nasıl yapılacağı diye. Bedenen yoruldunuz mu diye sorarsanız bedenen yorulmadık ama inanın zihnen çok yorulduk. Ama bunun mükafatı büyüktü. Ben hep vurgulamışımdır. Eczacılar kanunda birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olarak geçerler. Yani bizim kanunda bir tanımımız var. En önemlisi bizim bir söylemimiz var. Eczacı sizin en yakın sağlık danışmanınızdır diye. Bence bunun ete kemiğe büründüğü bir hal oldu bu. Yani bizler her zaman söylerim, bu devletin, bu milletin evlatlarıyız. Ve bizim hizmet etme yükümlülüğümüz var. Eczacılar mezun olurken yemin ederler. Bunu söylerken tabii diğer meslek gruplarını da asla yok saymıyorum. Ama hani biz bugün eczacı özelinde konuştuğumuz için vurgulama ihtiyacı duydum. Yeminimizin gereğini getirerek hizmet etmeye gittik. Orada da Sahra Hastanesi ile güzel işler yapmaya çalıştık.
Çok şöyle söyleyeyim, yani insan doğru kelimeleri bulmakta bazen gerçekten güçlük çekiyor ama her an yeni bir şeye daha ihtiyaç olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü zor bir psikoloji ve inanın istemek dünyanın en zor şeylerinden biriymiş. Ben bunu gördüm. Arkadaşlarımız da sağ olsunlar, eczacılarımız bu konuda çok anlayışlıydı. Yani o çadıra, Sahra Eczanesi'ne gelenler tanımadığımız insanlar değildi. Onlar bizim annemizdi, babamızdı, kardeşimizdi, akrabamızdı. İnanın böyle yaklaştık. Hep iyi niyetle, sakin, uhuletle, suhuletle, iyi niyetle, onlarla empati kurarak, yani onlar için bir güven noktası haline geldi. Abartı yapmadan büyük bir tevazuyla şunu söyleyebiliriz ki çocuklar balon istemeye geliyordu. Radyosunun pili biten pil istemeye geliyordu. Yani böyle bir tedarik noktası haline geldi.
Evet.
Zamanla da duyuldu.
Eczacımıza güveniyoruz diyoruz. İşte bu güvenin karşılığını da tam da burada görmüş olduk.
Aynen fazlasıyla vermek için elimizden geleni yaptık ve burada çok önemli bir detay var. Az önce Sayın Valimize teşekkür etmiştim. Buradaki bürokratik idarecilerimizle gerek Sağlık Müdürlüğü, gerek akademi camiasındaki hocalarımız, öğrenci kardeşlerimiz, eczanelerimizde bizimle beraber alın teri döken teknisyen arkadaşlarımız. Herkes taşın altına elini koydu. Yani işte dedim ya, kimisi ilaçları ayıkladı burada, kimisi ihtiyaç listelerinin kontrolünü yaptı, kimi nemlendirici krem hazırladı. Çünkü yüksek sayıda mesela vazeline ve nemlendirici ihtiyacımız var. Hazır mamule ulaşmak zor. İlaç yapmak bizim sanatımız. Arkadaşlar hatta şakayla karışık dedim ki hep diyordunuz sanatımızı nasıl konuşturacağız? İşte o gün bugün diye. Tam bir takım çalışmasıyla gelip giden arkadaşlar, orada kalan kadın, erkek, eczacılarımız sürekli gittiler, geldiler. Onlara, vatandaşlara altını da özellikle çizmek istiyorum. Temel sağlık ve etik kurallarına riayet edilerek iyi bir sağlık hizmeti verildi. İlaç inanın basit bir iş değil. Bunun sınırları var. Yani eczacının da bir sınırı var. Doktorun da, hekimin de bir sınırı var. Bu sınırları bir araya getirerek hekimlerimizle koordineli bir şekilde çalışarak ciddi bir hizmet verdiğimizi düşünüyorum. Türkiye'de bu sayıda, yani bu şekilde hizmet veren son güncellemede 26 Sahra Eczanesi vardı. Bizimle beraber zannederim ya aynı gün ya ertesi gün mesela Bir Nolu ASM dediğimiz bir sağlık tesisi vardı Adıyaman'da. Onun bahçesinde Türkiye'nin en büyük Sahra Eczanesi kuruldu. Ciddi manada ilaç stoğu olan, diğer bölgelere de ilaç sevk edebilen, herhangi bir anda 15-20 eczacının görev verdiği, yine arkadaşlarımız Amasya'dan gelen bir ekip öncülüğünde orada bir hastanenin içinde, yanılıyor olabilirim, yayından sonra beni uyarırlar ama çok net hatırlıyorum. Çocuk oyun havuzlarını bilirsiniz değil mi? Çocuk oyun havuzlarını, direklerini kullanarak hastanenin içine bir eczane kurdular. Keza Adıyaman özelinde yine Besni ve Gölbaşı'na kuruldu, Hatay'a kuruldu, Kahramanmaraş'a kuruldu. 26 farklı noktada hizmet verdik. Burada çok önemli bir detay, bizim odamız için söylüyorum. Yapılan harcamalar, ilaçlar, gönderilen ürünler, bunların neredeyse tamamına yakını eczacılarımız tarafından finanse edildi. Herhangi bir kamu kaynağı kullanılmadı. Buradan da şu sonucun çıkarılması bizi rahatsız eder. Hani kamunun desteğini almadınız mı? Hayır, kamunun desteği her zaman vardı ama kamunun odaklanması gereken noktalar vardı. Bu bir iş bölümü. Bugün ihtiyacımız olsa söylesek onlar da hazır olduklarını her zaman zaten ifade ediyorlar. Üzerimize düşeni yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Ama burada önemli bir nokta var. Şimdi sahra eczanelerinde tamam ücretsiz hizmet veriyoruz, kesintisiz hizmet veriyoruz ama bu sürdürülebilir bir şey değil. Bu olağanüstü koşullarda yapılması, verilmesi gereken bir hizmet. Adıyaman'da da bir yandan normalleşme sürecine geçmek için çalışmalara başladık. Bu vesileyle koordinatör var, Ulaştırma Bakanımıza Sayın, yine eski Sağlık Bakanı Erzurum Milletvekilimiz Sayın Recep Akdağ, yine Ordu Valisi şu Tuncay Bey, yanlış hatırlamıyorsam şu an Adıyaman'da koordinatör vali. Onların da ciddi desteğini gördük. Eczanelerde hızla bir ekspertiz yapıldı, sağlamlık durumları, elektrik ve telefon şebekeleriyle ilgili hızla aksiyon alındı. Bu sabah yanlış okumadıysam son gelen rapora göre merkezde 18 eczanemiz artık hizmet vermeye başladı. Biz de yavaş yavaş normalleşme için bu eczaneleri koordineli olarak tasfiye edip, yani çadırları, bu eczanelerimizi yaşatmaya dönük adımlar atmaya başlayacağız.
Evet.
Çünkü kaynak konusunda bir sıkıntımız yok. Bu milletin necip evlatları inanın son kuruşlarına kadar destek olurlar. Bunda bir pürüz yok ama Sahra Eczanesi uygulaması normalleşme sürecine geçilirken çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü artık bazı şeyleri kayıt altına almak zorundayız. Ve insanların psikolojik olarak da bundan olumlu etkileneceğini düşünüyoruz. Bakın eczaneler açılmış. Bu bir ferahlıktır. Bu nedenle dediğim gibi süratle o eczanelere de konteyner temin etme noktasında da bazı çalışmalar yapacağız.
Efendim, orada karşılaştığınız, şu an bizimle paylaşmak isteyeceğiniz, unutamadığınız bir anınız oldu mu?
Bir televizyon kanalında gece bir canlı yayına katılma imkanı bulmuştuk. Yaklaşık bir saat sürmüştü. Orada da vurgulamıştım. Orada çok acı anılarımız var. Ben müsaadeniz olursa aslında bunları anlatmak istemiyorum. Bunları kalbimize, yüreğimize gömmek istiyoruz. Özellikle ilk anlarda yaşadığımız bazı şeyler bir hayat dersi olarak kalacak bizde. Onlar ayrı. Ama şöyle birkaç şey aktarayım. Mesela yan tarafta demiştim bir sahra hastanesi var. Oraya işte karınca kararınca defter de göndermiş arkadaşlar mesela. Defter, kalem, bir poşetten pil, işitme cihazı pili falan çıktı.
Eczacılar mı gönderiyor bu yardımları?
Defterleri tabii tabii.
Hı hı.
Ben hatta bunu da bağlayıp size net bir örnek anlatayım. MI diyoruz, miyokard infarktüs. Kalp kriziyle bir hasta geldi.
Genç bir hekim koşarak geldi, dedi ki spesifik ilaç bulunur mu bilmiyorum ama şimdi ben size maddelerini söyleyeceğim, hani reklama girmemesinin için ilaç adlarının. Salisilik asit, klopidogrel ve düşük molekül ağırlıkta heparine ihtiyacım var dedi. Bölgemize bağlı Ağrı ilinden gelen bir koli açtım. İnanın üçü de yan yanaydı.
Vay be.
Yani bu kadar olur. Rabbim işimizi de kolaylaştırdı. Yine bir anı mesela, dediğim gibi biz defter falan götürdük. Hani şimdi antibiyotik meselesi var. Antibiyotik hekim gözetiminde kullanılması gereken bir şey. Çünkü her zaman söylerim, bizim temel prensibimiz önce zarar vermemektir. Korumaktır. Hekimlerle koordineli çalışıyoruz. Evet, hasta geliyordu, işte boğazım ağrıyor. Diyorduk ki bu enfeksiyon olabilir. Hemen yanında hekimlerimiz var. Görüşün, reçete kolay diyorduk, merak etmeyin. Onlar yazar gönderir. O defterler bitmiş. Bir karton parçasına bir hekim ilacın adını o kadar okunaklı yazmış ki, hani hep esprisini yaparız ya, hekimlerin yazısını sadece eczacı okuyabilir diye.
Evet.
Ben sonradan öğrendim. Canlı yayında ekrana yansıtmışlar ve herkes okumuş o reçeteyi. Ama burada önemli olan detay şu: hekim altına adını yazıp imza atmış. Yaptığı işi demek ki ciddiye alarak yapıyormuş, özveriyle yapıyormuş. Hep söylerim, bir insanın mesleğine olan saygısı ortaya koyduğu eserle ölçülür. O reçete bizde, o hekimle de inşallah buluşacağız. Bu güzel bir anıydı mesela bizim için. Böyle tabii anılarımız var.
Efendim, vaktimizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim tekrar.
Sağ olun. Sevgili dinleyiciler, Türk Eczacıları Birliği 13. Bölge Erzurum Eczacı Odası Başkanı Sayın Abdullah Caner Güven'le birlikteydik. Bölge gündeminde veda vaktine de ulaştık. Birlikteliğimizi bugün İsmail Bingöl hazırladı. Taceddin Dolu sesimizi ulaştırdı. Mikrofonda ben Ömer Ergedik sizlerleydik. Emel Taşçıoğlu'nun sesiyle ayrılıyoruz huzurlarınızdan. Şu karşıki dağda kar var, duman yok. Hoşçakalın.